Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Hüseyin ben. Bugün Efeler Mahallesi'nde 5 oda, 1 salon, tam müstakil bir villamızı tanıtacağım size arkadaşlar. Burası 300 metrekare arsa içerisinde yaklaşık 240 metrekare kullanım alanı olan bir villamız. Şöyle gördüğünüz gibi bir de havuzumuz var burada. Burası tam müstakil dediğim gibi arkadaşlar. 4 cephe bahçe kullanımımız var burada. Müteahhitimiz dış cephemizi taşlarla örmüş. Çok da şık olmuş. Biliyorsunuz bunun kullanımı da rahat oluyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Hem de parlak, daha güzel, şık duruyor böyle. Havuzumuz yaklaşık 30 metrekare, 20-30 metrekare civarlarında. Kobramız takılı. Şöyle bir bahçeyi turlayalım isterseniz. Ondan sonra da evin içine bakalım. Tekrardan hoş geldiniz. Evimizin girişi. Villamız akıllı sistemlidir. Şöyle göstereyim size, akıllı sistemlidir. Girdiğimiz zaman otomatik panjurlarımız, elektriğimiz komple, sistemimiz açıp kapatmalıdır. Girişimizde ilk başta bir banyo tuvaletimiz karşılıyor bizi. Şöyle bir ufaktan gösterelim. Sol tarafımızda, burası ayrı mutfak. Sol tarafımızda bir mutfağımız var. Buradan balkona çıkışımız da mevcut. Şöyle bir kapıyı çekeyim, rahat bir şekilde görelim. Mutfağımızın karşısından direkt salonumuza geçiş yapıyoruz. Salonumuzdan, direkt kapımızdan havuzumuza geçişimiz var. Bu şekilde. Şöyle kapatalım. İkinci katımıza çıkalım yavaştan. İkinci katımızda 3 odamız bulunmakta. Ebeveyn banyomuz bulunmakta. Bir de ortak kullanım banyo tuvaletimiz bulunmaktadır.
Evet, ikinci katımızda sağımızda bir odamız, bir odamız daha ortak kullanım banyomuz ve yatak odamız. Şöyle göstereyim size. Burada da ufak bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havuzumuzu da rahat bir şekilde izleyebiliyoruz. Doğayla iç içeyiz burada. Efeler Mahallesi'nin bir güzelliği de doğayla iç içe olmamız. İkinci katımızdaki ikinci odamıza bakalım. Gayet geniş, çift kişilik yataklarımızın, gardırobumuzun rahat rahat sığabileceği bir oda. Burada bir ufak bir Fransız balkonumuz var. Gayet geniş, kat kaloriferlerimiz çekilmiş durumda. Burada bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. İkinci katımızdaki üçüncü odamız, ebeveyn banyolu, ufak bir balkonumuz mevcut. Ana yatak odamız diyebiliriz buraya da. Gayet geniş yine bu odamızda. Üçüncü katımızda bizi iki odamız ve teraslarımız bekliyor. Yavaştan üçüncü katımıza çıkalım. Üçüncü katımızda iki tane terasımız mevcut. İki odamız mevcut ve bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcuttur. Şöyle sol taraftan ortak kullanımımız banyo tuvaletimiz. Birinci terasımızı göstereyim size şöyle. Dediğim gibi Efeler Mahallesi'nin bir özelliği doğayla iç içe olmamız. Buradaki bir odamız direkt daha deminki gösterdiğim terasımıza çıkışlıdır. Burası çocuk odası diye geçer ama çift kişilik yataklarımız rahat bir şekilde sığabilecek bir oda bunlar. Metrekarelerimiz oldukça geniştir buralarda. Üçüncü katımızdaki ikinci odamız. Buradan da terasımıza çıkışımız var. Biraz taşınmış.
Yeşilliklerle iç içe villamız. Evet arkadaşlar, geldik sonuna. Bu arkadaşlar bu villamız 5 oda, 1 salon, tam müstakil, havuzlu, akıllı sistemli villamızı alıcısına şimdiden hayırlı olsun.